Doğduğumuz anda gökyüzünde ayın bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ay balık burcunda doğan kişiler su elementinin değişken niteliklerini yansıtırlar. Onlar sezgisel, duyarlı, yumuşak, nazik, koruyucu, sanatsal kişilerdir. Gizli arzuları ve yetenekleri keşfetmekte ustadırlar. Ancak bazen kolay baştan çıkabilir, kandırılabilirler. Bağımlılıkları çok yüksektir. Hayal dünyası, fantezi dünyası çok gelişmiştir. Yaratıcı ve şefkatli olabilirler. Sanatsal konularda, yaratıcılıklarını gösterecekleri alanlarda çok başarılıdırlar. Gerçeklerden kaçma eğilimi gösterebilirler. Bu da onları melankolik, istikrarsız ve dengesiz yapabilir. Ay balık burcunda olan kişilerin anne imajı duyarlı ama kendini feda edebilen bir annedir. İlişkilerinde sınır koymakta çok zorlanırlar. Ayı balık burcunda olan kişilerin öğrenmesi gereken ders kendi ayaklarının üzerinde durma ve gerektiğinde ilişkilerine sınır koymayı bilmektir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz